Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Bugün sizlerle harika mobil uygulamalara tekrar bakacağız. Ankette bunu istemiştiniz, sizi tabii ki kıracak değilim. O yüzden sizin için daha güzel, diğeriyle yarışabilecek, diğer videomuza yarışabilecek düzeyde mobil uygulamalar hazırladım. Onu da izlemek istiyorsanız şurada bir i harfi var. Şurada herhalde ya da burada. Oradaki i harfine tıklayarak e, önceki serimizde izleyebilirsiniz süper mobil uygulamaları. Bunun için de sizi sanat eserine çevirecek e, bir program var. E, internette sıkça dolaşan, hani böyle bardak alırlar, içinden elma çıkar, bu tarz videolar var. Onları yapabileceğiniz programlara ve çok hoşunuza gidecek programlar olduğunu düşünüyorum bu listemde. Hazırsanız hemen programlara tek tek geçelim ve bakalım programlarımız nasılmış. En beğendiğinizi yazabilirsiniz. Bu arada kanala yeni geldiysen ve beni sempatik bulduysan abone olmayı unutma. Ayrıca abone butonunun yanında bir zil var. O zili de bas, e, videolardan erken haberin olsun. Hemen videoya geçelim kader mahkumları. Videoda görüşürüz.
Kader mahkumuyum, gülemiyorum.
Şimdi ilk programımız sizi bir sanat eserine dönüştürüyor. Hatta bir değil, dört farklı tarzda çizilmiş yağlı boya gibi çizimleri sizin fotoğrafınızı dönüştürüyor. Bakalım nasıl yapıyormuş, nasıl kullanıyormuş, hep birlikte inceleyelim.
Şimdi fotoğrafımızı buraya yükledik. Fotoğrafı analiz etmesini bekliyoruz ki sonuçları görebilelim. Bize ilk etapta dört tane farklı sonuç çıkaracak bu. Evet, sonuçlarımızı şu konuşamadığım için dil nakli bekliyorum. Şu şekilde sonuçlarımızı görebiliriz. Sağ en alttaki gerçekten bana benziyor. Biraz daha Fransız versiyonum olabilir ama. Buradan e, sağ alt taraftaki oka tıklayarak kaydedebilirsiniz veya sosyal medya ikonlarına tıklayarak oralardan da paylaşabilirsiniz. Bu arada şu alt taraftaki karelere basarak sıralı hallerini değiştirebilirsiniz. Yani yan yana, before after gibi de kullanabilirsiniz. Ve şu renkli döngü olan oka bir daha tıklayalım. Yeni bir tane daha çıkarmasını isteyelim. Biraz daha farklı ve değişik e, istiyorsanız tekrar tekrar bunu deneyip size en uygunu hangisi ise onu seçip kullanabilirsiniz. Yüklenmesini bekleyelim ve evet, biraz Cabbar'a benzemiş benden bir yandaki ama güzel <laughs> yine de ben e, beğendim, bana benzemiş. Bunu e, tavsiye ederim size. Bence gayet sanatsal duruyor ve arkadaşlarınıza biraz e, havalı görünebileceğiniz fotoğraflar olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Kullanışlı bir programdı. Bunu isterseniz e, profil resmi olarak falan da kullanabilirsiniz. Dikkat çekici bir şey olduğunu düşünüyorum. Ben çok beğendim.
Siz de beğenmişsinizdir umarım. Hadi diğer programımıza, uygulamamıza geçelim. Evet, bu programımızın adı da Metal Dedektör. Yalnız size bir şey söyleyeyim, şimdiden kanmayın. Bununla altın falan bulamıyorsunuz arkadaşlar. Yani toprağı gezdirip belki çivi, gazoz kapağı gibi şeyler bulabilirsiniz ama o kadar güçlü değil. Sadece metala yaklaştırınca bize bir sinyal veriyor. Yani belirli bir sinyal aralığına çıkıyor. Bu şekilde eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Bir şeyleri bir yere saklayıp ya da koltuğun aralarına düşen bozuk paraları bulabilirsiniz isterseniz. Bakalım nasıl kullanılıyormuş, hep birlikte inceleyelim.
Şimdi programımıza girdik. Açık kaldığı için böyle bir değer gösteriyor. Bu birazdan düzelecektir diye tahmin ediyorum. Bu böyle kalmayacak. Evet. Şimdi normal bir şekilde ortamdaki metal yoğunluğuna göre yirmi yedi derece, yani yirmi yedi olarak gösteriyor bunu. Şimdi benim saç tacıma bunu biraz yaklaştıralım. Bakalım nasıl olacak. Bakın değeri iyice artmaya başladı gördüğünüz gibi. Yani bununla e, güzel şeyler yapabilirsiniz. Sahilde çivi falan arayabilirsiniz. Ve bilgisayara yaklaştırdım ve şu an görüyorsunuz e, bilgisayardaki e, metal oranına göre ibresinin yükseldiğini görebiliyoruz. Eğlenceli bir uygulama. Yani bununla definecilik yapmayın ama <laughs> kullanışlı olabilir. Koltuğun kenarındaki kaybolan bozuk paralarınızı bu program sayesinde bulabilirsiniz isterseniz.
Başta dediğim gibi güzel, eğlenceli, eğlenmek için kullanabileceğiniz bir program. Ben sevdiğim için sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hadi diğer uygulamamıza geçelim. Arkadaşlarınızla eğlenip vakit geçirmek istiyorsanız bu uygulama tam size göre. Uygulamanın adı GIFU. Bu uygulama sizin suratınızı alıyor, yüklediğiniz herhangi bir suratı komik giflere çeviriyor. Hep birlikte bakalım bu uygulamayı kullanarak ne kadar eğlenebileceğiz.
Şimdi uygulamaya fotoğrafımızı yüzümüzün tam şuraya <laughs> denk gelecek şekilde yerleştirip, biraz maymuna benziyorum şu an ama yüzümüz tam şuraya denk gelecek şekilde yerleştirip oluştur diyoruz. Bir süre beklememiz gerekiyor önümüze farklı seçenekleri çıkarması için. Ve gördüğünüz gibi twerk yapan bir bebek e, ve tekrar gitti sanırım. Evet. Bakın yanlışlıkla buna tıklamışız. Kaburgamız nasıl kırılıyor? <laughs> Şu şekilde görebilirsiniz isterseniz. Ve e, şu kaydığım efsane özellikle. Para saçıyorum. Hey yo what's up diyebilirsiniz bunu arkadaşlarınızı. Farklı seçenekler var. Üstten e, istediğiniz kategoriyi seçip onları da görebilirsiniz. Bakın spor bölümünü açtım. Civonel Messi var burada gördüğünüz gibi. Yani eğlenceli bir <laughs> uygulama olduğunu düşünüyorum. E, bununla bayağı gırgır yapabilirsiniz arkadaşlarınıza. Bakın dansta ben böyle dans ederim işte. Bunu da unutmamanızı tavsiye ederim. İyi dans ederim çünkü.
Bence çok eğlenceli, güzel bir uygulamaydı. Arkadaşlarınızla şakalaşırken veya duygu durumlarınızı dile getirirken bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Sıradaki süper mobil uygulamamıza hemen geçelim. İnternette bu videoları kesin görmüşsünüzdür. Heykel görünür, heykel böyle bulanıklaşıp pikselleşerek içinden surat çıkar. Bu videoları gördüğünüze yüzde yüz eminim. Hadi bunlar nasıl yapılıyormuş ve nasıl videolarmış hep birlikte inceleyip görelim.
Şimdi öncelikle e, elime bir bardak alayım. Onu biraz çekeyim. Şöyle bardağı aldım. Bardağı biraz çekelim. Bardağın içinden mouse'u çıkarmaya çalışacağız. Bilgisayar faresini. Tekrar basılı tutuyoruz. Şimdi bardağın izi zaten görünüyor. Aynı hizaya mouse'u getiriyoruz ve tekrar çekmeye devam ediyoruz. Bu bardak gördüğünüz gibi bir mouse'a dönüşüyor. Alt taraftan kaydet seçenekleri de var zaten. Sadece sonunu biraz kırparak <laughs> bunu kaydedebilirsiniz. Umarım firma bize dava açmaz. Ama güzel geçişler yakalayabilirsiniz bu program sayesinde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Çünkü güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum.
Bence güzel, fantastik bir uygulama. Nereden ne çıkacağı belli olmayan bir uygulama. Bunu tehlikeli amaçlar için böyle bir salatalık gösterirken bir patlıcan falan çıkarmazsınız <laughs> umarım karşımıza. Hemen diğer uygulamamıza geçelim bakalım bu uygulamamız nasılmış. Şimdi sıradaki uygulamamızın adı Piknik. Şimdi piknik derken yanlış anlaşılmasın. Bir fotoğrafınız var ve arka plandaki gökyüzünü beğenmiyorsunuz. Sadece kaydırarak veya seçerek arkadaki gökyüzünü istediğiniz herhangi bir şekilde getirebiliyorsunuz. Bakalım bu program nasılmış, hep birlikte inceleyelim.
Ben e, kendi template fotoğraflarından birini açtım. Siz dilerseniz kendi fotoğrafınızı da yapabilirsiniz. Alttaki seçeneklerden istediğimiz konuma getirebiliyoruz gökyüzü şeklini. Bu arada e, sadece gökyüzü değişmiyor, atmosferin rengi de değişiyor. Örneğin yağmurlu bir havayı güneşli bir havaya çevirebilirsiniz ya da şu şekilde mistik bir görünüm kazandırabilirsiniz. Yani sadece arka plan değil, fotoğrafın renkleri ve ayarlarıyla biraz oynuyor. Bununla işte arkadaşlarınızı kekleyebilirsiniz. Meteor yağmuruna denk geldim deyip kızıl bir gökyüzü yaparsanız sizi bir adım öne çıkaracaktır.
Bence gayet kullanışlı bir program. Fotoğraflarınızı daha güzel yapmak istiyorsanız bu uygulamayı kullanmanızı tavsiye ederim. Emin olun memnun kalacaksınızdır. Hemen diğer mobil uygulamamıza geçelim. Ter içinde kaldım yine. Terlediğim için. Bakın arkadaşlar bu aralar videolarımız üç bin beş bin izlenmiyor. Binde kalıyor. Bakın paylaşmıyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Ne kadar istiyorsun söyle. Bu videoyu arkadaşlarına göndermek için ne kadar istiyorsun genç delikanlı? Şimdi bu uygulamamızı daha önce başka yerlerde de buna benzer uygulamalar gö- görmüşsünüzdür. PicsArt'ta görmüşsünüzdür ama bununki biraz daha bana güzel geldiği için bu içerik, yani neon ile profil fotoğrafına ekleme yapabilme içeriği bana burada daha güzel geldiği için bu programı tanıtmak isterim. Bakalım bu programda neler varmış, nasıl kullanılıyormuş ve neler yapılıyormuş hep birlikte inceleyelim.
Şimdi programımıza resmimizi aldık. Buradan normal resim ayarları da yapabilirsiniz. Bildiğiniz e, klasik fotoğraf düzenleme programlarının işlevlerine de sahip.
Aynı zamanda ekleme yaparak dediğim şeyi de yapabilirsiniz. Background yazısının olduğu yere bir defa tıklıyoruz. Yukarıdaki üç çizgiye bir defa tıkladıktan sonra background olarak buradan istediğiniz deseni, şekli seçebilirsiniz. Bir üçgen seçelim. Bakın buradan üçgenin rengini, neon ayarını, ışık ayarını vesaire yansıtmasını, her şeyini ayarlayabiliyoruz. Bence e, PicsArt'tan biraz daha güzel geldi bana, basit geldi açıkçası. Belki PicsArt'ı daha iyi kullananlar vardır. Ben çok kurcalamadım. Onun için yalan olmasın. Şu şekilde <laughs> değişik e, Illuminati içerikli şeyler de yapabilirsiniz. Ve daha sonra şunu şöyle yerleştirdik diyelim. Köşelerini silerek sosyal medyada profil resmi olarak bunu kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Rengini de boyutunu da iki parmağınızla tutarak ayarlayabiliyorsunuz. Zaten bunlar basit işlemler. Sadece ben programı söylesem bile siz devamını getirebilirsiniz. Çok zor şeyler değil. Daha sonra alt taraftaki soft seçeneğine tıkladıktan sonra istediğimiz yerleri şu şekilde silebiliyoruz. E, profil fotoğrafının hazır olma aşamasına getirebiliyoruz. Bunu daha güzel silersiniz. Ben biraz dandik sildim. <laughs> Daha güzel silerek daha iyi sonuçlar alabilirsiniz.
Bence gayet kullanışlı bir program. Fotoğraflarınızı daha güzel yapmak istiyorsanız bu uygulamayı kullanmanızı tavsiye ederim. Emin olun memnun kalacaksınızdır. Hemen diğer programımıza, uygulamamıza, deme abi bunlar program değil diye şeyler yazmayın, kulağınızı keserim. Diğer uygulamamıza geçelim, biliyorum. TikTok'ta yazmışım. Demişim ki işte e, ek, e, şey ekran koruyucu. Telefon ekran koruyucu yazmışım. Bana demiş ki abi bunlar arka plan ekran koruyucu değil. Kardeşim biz Windows doksan sekiz bilgisayar kullandık. Ekran koruyucu işte. Ne fark eder yani. Ekran kırılmaktan değil. Görsel zaten anlarsın. Şov yapmayın bak. Şimdi vücudunuzdan memnun değilsiniz. Kollarınız benim gibi goril kolu değilse arkadaşlar bunun bir çözümü var. Bu uygulama sayesinde sahildeki fotoğraflarınızı birer Fight Club'taki Brad Pitt vücudu haline getirebiliyorsunuz. Hemen inceleyelim bakalım ne kadar kaslanabileceksiniz. Hep birlikte görelim.
Evet, ben zaten goril gibi olduğum için internetten zayıf bir arkadaşın fotoğrafını buldum. Buradan istediğiniz şeyi çıkartma olarak ekleyebiliyorsunuz. Mesela bakın gördüğünüz gibi erkek göğüsleri yaptı. Buradan erkek karın kaslarına çıkartma eklemek için bir reklam izlemeniz gerekiyor. on üç taneye kadar çıkartma ekleyebiliyorsunuz. Reklamımızı izledikten sonra şimdi bu arkadaşa biraz karın kası yerleştirelim. Tabi elleri orada olduğu için biraz problem olacak sanırım. Şöyle neyse, elleri yok bu arkadaşın. Ellerini kullanamıyor zaten. Elleri olsa da pek bir şey yaramayacak. Rengini, tonunu şu şekilde cildinize göre ayarlayabilirsiniz. Kendinizi kaslandırabilirsiniz. Bakalım daha farklı şu arkadaşı bir gorile nasıl çevirebiliriz. Karın kasını ekledik. Daha sonra buna biraz bir göğüs kası da ekleyelim. Göğüs ekleyelim, göğüs. Önce göğüse bakalım. Bu göğüs uygun mudur şu arkadaşa? Denemeden göremeyiz. Yaklaştıralım.
Yani sanki tam gitmedi gibi açıkçası. Ama ayarlayabilirsek olur mu bilmiyorum. Şu köşesindeki beyazlık pek iyi olmadı ya sanki. Bu göğsü değiştirelim mi acaba? Yani alt taraftan göğüs stillerini değiştiriyorum şu an. Bu arkadaşa en uygununu bulmaya çalışıyorum. Bu iyi gibi görünüyor. Evet, tonunu şu şekilde ayarlıyoruz. Göğüs kasımızı da yaptıktan sonra bir de dövme için de tekrar reklam paylaşım falan istiyor. Ön tarafta normal dövmeler var. Bir aloha dövmesi de ekleyelim şu arkadaşa. Evet, ne ekleyelim? Bakalım neler var neler var. Şöyle mm, Mamma Mia işareti var. Onu ekleyelim arkadaşın vücuduna. Kazımış bu işareti çok sevdiği için. Şunu da şöyle ekledikten sonra başka ayarları da var. Bunu da tabii cilt tonuna göre ayarlayabiliyorsunuz. Diğer ayarlarda ise bildiğiniz hani Photoshop'la sağa solu taşı duvarı yamultan insanlar olur. <laughs> Şu şekilde onları da ayarlayabiliyoruz isterseniz. Ve basılı tutarak kolu büyütebiliyoruz. Bakın kola şimdi biraz hacim vereceğiz. Alt taraftaki seçeneği seçtik. Üçgenin yuvarlağın boyutunu ayarladık ve sadece biraz hacim kollarına böyle hafiften bir böyle bir biceps curl yapmış gibi bir hacim verdik. Omuzlarını da biraz şişirelim. üç çarpı on beş e, yana açış yapmış. Bileklerini de şöyle kalınlaştıralım. Biraz temel reisvari bir şey oldu ama biraz garip oldu. Ama zaten çocuk biraz garipti. Daha iyi bir vücudu olduğunu düşünüyorum. Bana teşekkür edecektir bu fotoğrafı gördüğünde. Şöyle biraz da genişletelim elemanı, bir gorile çevirelim. Evet, budur. Budur işte. Vücut diye buna derim ben arkadaşlar. Aksini iddia eden varsa yorumlarda tartışırız. <laughs> İnsanları kandırmak için birebir on numara bir uygulama. Yani <laughs> gördüğünüz gibi ne halden ne hale getiriyor insanı. Bence güzel bir uygulama. Dilerseniz isterseniz bunu da kullanın ve arkadaşlarınızı kekleyin. Ben üç ayda vücut yaptım diyeyim mesela. Güzel bir şaka yöntemi olabilir sizin için. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım programları yani uygulamalarımızı beğenmişsinizdir. Beğendiğinizi düşünüyorum. Ben beğendiğim için dizdim bunları. Dediğim gibi bunun birinci versiyonunu da izlemek isterseniz i tuşuna basarak şuradan veya şuradan i harfine basarak o videoyu da izleyebilirsiniz. Umarım dediğim gibi beğenmişsinizdir. Kader mahkumları beğenir böyle uygulamaları, ben bilirim. Sıradaki videomuzun ankette ne olacağını takip etmek için kanalımızdaki topluluk kısmını takip etmeyi unutmayın. Bunları da görmek için abone olun, yanındaki zile tıklayarak tüm bildirimleri açıp sıradaki videonun ne olduğunu belirleyebilirsiniz isterseniz. Benden bu kadar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Beğenmeyi, yorum atmayı, ilk kez denk geliyorsanız destek için abone olmayı unutmayın kader mahkumları. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.